Evet arkadaşlar, çeltik ekimine başladık. İşler bayağı yoğun gidiyor. Lazer çektiğimiz yer de var. Daha tarlaları hazırladığımız yer. Mesela bak Çayırlık'tan çıktık. Traktörün hali bu. Her yer battı. Yine gideceğiz. Daha orada işimiz var. Aynı zamanda diğer ekim işlerine bakıyoruz. Yerleri hazırlıyoruz. İşler yoğun gidiyor. Her şeyin videosunu çekemiyorum. Artık çekebildiğim kadar. Şöyle ne yaptığımıza dair canlı bir bilginiz olsun diye bugünlerde bunları yapıyoruz. Ekim ve son tarla hazırlıkları artık. 90 olmadı bu lastikler, bu demirler, yani demir tekerler. 90'ın deposuna çarptı. Mecburen yine buna taktık bunları, 110'a. 90'a da bu sefer dar lastikleri takacağız. Yani süle lastiği dediğimiz lastikleri takacağız. Gel dayı gel.
Gel gel sen gel.
Sen gel gel, kurtar o gel. Aman yavaş <laughs> yavaş. Gel sen yürü yürü yürü.
Sen gel ben ağırlaşayım.
Yürü yürü yürü. Hop. İşler bu şekilde. Yine bir müşteriye ekiyoruz. Daha önce yeri yine biz hazırlamıştık. Şimdi de tohumunu saçacağız.
Murat atla bakarım benim bak.
Manzara kartpostal gibi arkadaşlar. Ağaçların suya yansıması.
Çeltik tohumunu biz bu şekilde ekiyoruz. Kova özel eurospand titreşimli çeltik ekme kovası. 400 litre.